Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış. Süreniz üç dakikadır Sayın Kış, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubunun önergesi üzerine grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Önergenin ana konusu iki bin yılından bu yana belediyelerde gerçekleşen usulsüzlükler, şeffaflıktan uzak ihaleler ve kamu kaynaklarının israf edilmesi üzerine. Ancak bu sürece tarihsel bir perspektiften bakmadan bu sorunları ve nedenlerini anlamamız mümkün değildir. iki bin iki yılında iktidara gelen A K P'nin belediyecilik anlayışını hepimiz yakından biliyoruz. A K P'nin iktidara gelir gelmez oluşturduğu sistem halkın ihtiyaçlarını değil, belirli bir zümrenin çıkarlarını öncelemiştir. Kamu ihaleleri şeffaflıktan uzak bir şekilde yönetilmiş, yandaş firmalar kayrılarak yerel yönetimlerde rant ekonomisinin önü açılmıştır. Belediyeler adeta partizanlık ve kişisel çıkarların arenası haline getirilmiştir. Ancak bu çarpık sistemin etkilerini daha net görmemizi sağlayan bir dönüm noktası yaşandı. O da iki bin on dokuz yerel seçimleri. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde A K P ve M H P'nin yönetiminden kazandığımız belediyelerde halkımız Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına fırsat vererek farklı bir yönetim anlayışının da mümkün olduğunu gösterdi. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz ilk günden itibaren israfa dur dedi. Şeffaflık, hesap verilebilirlik ve halk odaklı hizmet anlayışıyla A K P'nin yıllarca süregelen belediyecilik anlayışını tersine çevirdi. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz A K P döneminden kalan borç batağına ve her türlü engellemelere rağmen halkın refahını önceleyen projeler geliştirdiğini, sosyal yardımları arttırdığını, toplu taşımadan altyapıya kadar birçok alanda önemli hizmetler sunduğunu hepimiz gördük. Bu başarı halkın Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan güvenini arttırmış ve dört yüz on dört belediyeyi kazandırarak iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde partimizi yerelde iktidar yapmıştır. Özellikle on bir büyükşehir belediyemiz bu başarının temel taşını oluşturmuştur. Değerli milletvekilleri, A K P'nin büyükşehirleri kaybetmesi sadece bir yerel seçim yenilgisi değil, aynı zamanda bir yönetim modelinin de çöküşünün başlangıcı olmuştur. Çünkü A K P'nin belediyeler üzerinde kurduğu rant düzeni büyükşehirlerin kaybıyla sarsılmıştır. İhaleler artık yandaş firmalar için kolayca erişilebilir bir kaynak olmaktan çıkmış, C H P'li belediyelerimizle halkın kaynakları halkın ihtiyaçlarına yönlendirilmiştir. Bu durum A K P'nin kendi içindeki çözülmeyi de hızlandırmıştır. Çünkü sizin için belediye
Buyurun, tamamlayın lütfen.
Hizmet değil bir gelir kapısıydı. Bu kapı kapanınca iktidarlarının çürük temelleri de ortaya çıkmıştır. Bugün A K P iktidarının ekonomiden sosyal politikalara kadar her alanda içine düştüğü çıkmaz büyük şehirlerde kaybettiği rant düzeninin yansımasıdır. Yıllarca halkın kaynaklarını israf eden, halktan kopuk bir yönetim anlayışının artık sonuna gelinmiştir. Halkımız bunu yerel seçimlerde gösterdiği gibi yapılacak ilk genel seçimlerde de net olarak gösterecektir. Buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Tarih sizi zaten israfçı ve rantçı bir iktidar olarak hatırlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim iktidarımızda halkın güvenine layık bir yönetim anlayışıyla yaptığınız tüm yolsuzlukların hesabını halk adına soracağız ve ülkemizin geleceğini adaletle yeniden inşa edeceğiz. Bu vesileyle İYİ Parti grubunun önerdiği
Teşekkürler Sayın Kış.